Hey masum abim ye. Ye kuzum. En son gördüğümde bayağı zayıftın oğlum. Çelimsiz bir şeydin. Çok şükür. İyi gördüm seni elhamdülillah. Rabbim seni muhafaza etsin, korusun. Şerli insanlardan muhafaza etsin, korusun. Bu sene kaç tane can gömdüm. Yolda bir kasis görseler, bir çukur görseler, bir tümsek görseler, insanoğlu, zalimoğlu, arabasıyla bir şey olmasın diye frene basar ama ama bunları görünce, bir hayvanı görünce ezip geçerler, atarlar bir kenara, bazen de atmıyorlar, araba üstünden geçiyor geçiyor. Bugün Mustafa kardeşim paylaşmış. Ay ay, ay canım benim. Kuzularım benim. Dur bakalım, kuru mamanız kalmamış. Oraya yağmur gelmiyor çok şükür. Doldurayım. Allah'tan buraya yağmur gelmiyor çok şükür. Ha, buraya geliyormuş ama. Demek ki buraya koymamız lazım. Gel pis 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 pis. Gel pis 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 pis. Çok masum bakıyorsun abim. İsmin gibi masumsun. Biliyor musun? Karıcığım. Hadi ben gidiyorum, tamam mı? Sen, siz yiyin yemeklerinizi. Nerede yatıyorsanız oraya gidin, tamam mı? Rabbim sizlere hayırlı yuvalar nasip etsin dışarıda kalan tüm dilsiz kullarına. Hadi Allah'a emanet olun canlarım benim. Al abim. Hadi ye bakalım abi. Ye. Kuzum benim. Canım benim. Sarman abim. Can abim benim. Dostum benim, eski dostum. Bir sen kaldın eski dostlarımdan, bir masum abim kaldı. Değil mi? Hadi Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah. Kuru mama da koydum, tamam mı?